Geçecek, geçecek, geçecek. Tamam. Bu kadının size üvey annelik yapmasına asla izin vermeyeceğim. Asla. Gururumu çiğnemem gerekse bile asla izin vermeyeceğim, tamam. Asla. Asla. Ne oldu?
Maral duşa girdi de ben de çocuklarımı göreyim dedim.
İyi, gör.
Yani şimdi sen karşıya çıkmayacak mısın?
Neye? Neden karşı çıkayım ki? Hani babalarısın, evlendin.
Özlemişim. Yani onları.
Karın duştaydı değil mi? Bu çıkmadan eşyalarımı alayım, orada kalırsınız akşam.
Seren, eşyalarını almana gerek yok. Seren. Seren, orası senin odan, eşyalarını almana gerek yok. İçeriye de girmene gerek yok.
Burası senin odan yani karınla kalman gereken yer orası.
Sen nerede kalacaksın? Seren. Gerek yok uğraşmana.
Beklediğin gibi olmadı değil mi?
Beklediğim neymiş?
Bilmem, onu sen söyleyeceksin.
Yani bilmiyorsan neden olmadığını söylüyorsun?
Ne beklediğini bilemem ama gözündeki ifadeyi bilirim.
Ne varmış gözümdeki ifadede?
Kaybettiğini anladığın andaki o ifade.
Savaşta mıyız?
Bütün sorun da buydu zaten Uras. Kimse seninle savaşmıyordu, sen savaştıklarını zannediyordun. Şimdi de kendi savaşında kaybeden oldun.
Yanılıyorsun.
Öyle mi? Hangi konuda?
Benim bir şey kanıtlamam gerekiyordu.
Kanıtladın mı?
Kanıtladım.
İyi. Sevindim senin adına.
Ne olduğunu sormayacak mısın? Ne yapıyorsun? Eşyaları topluyorsun. Çocukları da mı götüreceğini düşünüyorsun lan?
Hayır. Bu akşam çalışma odasında yatacağım.
Fikrini ne değiştirdi?
Pişman olduğunu görmek istiyorum Uras. Gözündeki o pişmanlığını görmek istiyorum. Bu yaptığın bütün saçma sapan şeylerin pişmanlığını göreceğim. Her anını.
Yanılıyorsun. Yine. Çünkü asla pişman olmayacağım. Üstadımdan öğrendim çünkü. Tabii.
Bahar, ben akşam çalışma odasında yatarım dedim.
Anne.
Oğlum.
Niye geldin? Anne ne yapıyorsun? Niye çıkartıyorsunuz şimdi?
Yeni eşinle temiz nevresimlerde yatma için değiştiriyorum. Ne yapayım oğlum? Yeni eşinle kirli nevresimlerde mi yatırayım seni? Ha? Çıkar şunu.
Yani de biz değiştirirdik.
Ne zaman değiştirdin sen ya Uras? Sen ne zaman nevresim değiştirdin de şimdi değiştiririm diyorsun. Ha? Ne zaman yaptın acaba? Öyle değil o. O öyle değil. Öyle değil o. Öyle değil o. Bunu böyle yapacaksın. Tamam, sok kollarını. Sok kollarını, sok oğlum. Sok. Tut bunların ucundan. Tamam. Böyle değiştirilir nevresim. Öğrendin mi şimdi? Öğreneceksin bunları. Tamam. Ben öyle oğlu tek başına gitti evlendi de bir nevresim değiştirmeyi bilmiyor dedirtmem kendime. Anladın mı?
Anne tamam ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol. Hadi tamam.
Hadi tamam ne be? Hadi tamam ne? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Sen aklında bizi cezalandırdığını mı zannediyorsun? Gittin istemediğimiz bir kızla evlendin, dövünelim. Ha?
Ders falan verdim yok. Ceza falan da kesmiyorum ben.
Ne yapıyorsun o zaman? Niye çağırmadın o zaman bizi oğlum? Anneannem, babaannem ikinci mürüvvetinde ilk gözyaşı dökerdik. Neden çağırmadın bizi?
Yani söyledim kızarsanız diye korktum.
Korktun. Korktun mu? Vay be! Benim oğlum korktu. Neden korktun oğlum? Öyle karın da gelmiyor, bu benim karım yalnız kimse karışamaz diye dayılanmayı, benim karıma kimse laf söyleyemez demeyi çok iyi biliyorsun da. Buna korktun mu diyorsun. Yapmaya korkmuyorsun da söylemeye mi korkuyorsun? He? Senin kafanın içinde neler var ben çok iyi biliyorum. Seni ben doğurdum. Bana bak, bana bak. Büyütmeyi beceremedim ama doğurmayı becerdim. Kendini kendine kanıtladın ha. Bravo, çok akıllısın.
Sen kapımı dinliyordun.
Kulaklarım var, duyuyorum.
Anne yeter tamam bir dur artık ya. Tamam bir dur bir sakinleş. Bir bırak tamam hadi. Anne.
Bahar anne. Ne yapıyorsun?
Yerleşmeniz için yer açıyorum. Gerisini siz halledersiniz artık.
Teşekkürler. Ne oluyor?
Allah aşkına ilk günden böyle mi çıkılır ya?
Siz giyinik mi çıkıyorsunuz duştan? Ha, ne oldu? Ne oldu? Söyle.
Bahar. Bahar. Anne tamam iyiyim. Bahar. İyiyim anne, iyiyim.
Canım.
İyiyim anne.
Annem, annem. Canım benim.
Anne.
Canım, canım benim.
Anne.
Ağla yavrum, içinde kalmasın yavrum.
İyi misin kızım?
Ağla bir tane.
Ben biraz dışarı çıkacağım, tamam mı?
Dışarı nereye çıkacaksın dışarı şimdi?
Bilmiyorum, biraz dolaşayım ne olur, hava alayım, bir hastaneye falan git Bahar.
Geleyim mi seninle? Ha?
Yalnız kalayım. Ben sana söz verdim, şey yapacağım. Ama benim bir yalnız olmam lazım, tamam mı?
Tamam, tamam Gülçiçek, bırak gitsin.
Vallahi duramayacağım şu an evde, ne olur.
Git kızım, biz buradayız. Sen merak etme. Haber ver yalnız bize, tamam?
Tamam hocam. Oh. Ah. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.